Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber dönem ortası yatay geçiş hakkında bilinmeyenler, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler ve nasıl yapılır hakkındaki bütün detayları inceleyeceğiz. Gelin şimdi videomuza ilk olarak yatay geçiş yapmak için gerekli olan şartlar nelerdir, bunlara bakalım.
Öncelikle yatay geçiş türleri nelerdir onları inceleyelim arkadaşlar. 3 çeşit yatay geçiş türü bulunmaktadır. Kurum içi yatay geçiş, kurumlar arası yatay geçiş, bir de merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş. Yatay geçiş yapmak için arkadaşlar öncelikle bilmeniz gereken şey her üniversitenin şartları, koşulları farklı olabiliyor ve bunu sizlerin üniversitelerin sitesinden takip edip incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelin ilk olarak kurum içi yatay geçiş nedir ona bakalım. Kurum içi yatay geçişte eğitim gördüğünüz üniversitenin farklı bir bölümüne geçiş yapabilirsiniz. Yani okumuş olduğunuz üniversitede aynı fakülte içinde geçiş yapma şansınız var. Bunda ama dikkat etmeniz gereken bir husus genel not ortalamanızın yüksek olması. Eğer genel not ortalamanız belirlenen sınırda olursa ve belirlenen sınırın üstünde olursa yatay geçiş yapma şansınız daha yüksek olur kurum içi yatay geçişte. Yani yüzdelik dilime göre okumuş olduğunuz bölümün sınıf ortalamasının yüksek bir oranın içerisine girmeniz gerekiyor. Bir de yatay geçiş ise en sık kullanılan ve sizlerin de en çok ihtiyacınız olacak olan yatay geçiş türü kurumlar arası yatay geçiş. Kurumlar arası yatay geçiş yapabilmek için YÖK'ün belirlediği eşdeğer düzeydeki diploma programları arasında geçiş yapabilirsin. Yani okumuş olduğum bölümü kendi okulum dışında başka bir okulda okumaya devam edebilirsiniz. Bu yatay geçiş türüne kurumlar arası yatay geçiş deniliyor. Burada YÖK tarafından belirlenen kontenjanlar doğrultusunda işlem yapılıyor. Burada kurumlar arası geçiş yapabilmek için en önemli etken yine genel not ortalamanız, yani GANO. GANO'nuz yüksek olursa, ne kadar yüksek olursa geçiş yapma oranınız o kadar yüksek olur. Tabi burada da bir şart bulunmakta. Eğer ki yüzlük sistem üzerinden okulunuz değerlendiriliyorsa minimum 60 olmalı puanınızın, AGNO'nuzun, GANO'nuzun. Eğer ki dörtlük sistem üzerinden gidiyorsa da 2.0 üstünde ortalamaya sahip olmanız gerekiyor. Bunun haricinde bir de merkezi yerleştirme ile yatay geçiş diye bir seçenek bulunmakta. Merkezi yerleştirme ile geçiş seçeneği ise arkadaşlar ÖSYM puanınız dikkate alınarak yapılan geçiş yöntemidir. Merkezi yatay geçiş sistemi yatay geçişin farklı bir yöntemidir. Yani bu iki yöntemden bağımsız bir şekilde ortalamanıza herhangi bir önem verilmiyor. Merkezi yerleştirme puanı üniversiteye girdiğiniz sene, örneğin 2018 senesinde ben üniversiteye girmiştim. 2018 senesinde benim yabancı dilden puanım 343'tü ve ben 2018 senesi puanımı kullanarak 2019 senesinin dönem ortasında okumuş olduğum okuldan başka bir okula geçiş yapmış oldum arkadaşlar. Burada belirtmiş olduğum gibi ÖSYM puanınızın o seneki puanı değerlendirmeye alınıyor. Bu yatay geçiş türünde arkadaşlar dönem ortası da geçiş yapabiliyorsunuz. Yine dönem sonunda zaten Ağustos başında bütün okullar kontenjan açıyor bu merkezi yerleştirme geçişiyle yine geçiş yapabiliyorsunuz. Burada bir de arkadaşlar bir hususa daha değinmem gerekiyor. Burada örneğin sizler yabancı dil puanına, ben kendimden örnek vereyim. Yabancı dil puanımdan ben 343 puan aldım ve İngiliz Edebiyatı bölümü okuyordum Burdur Üniversitesi'nde, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde. Ve ben dönem ortasında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nin yatay geçiş ilanını gördüm ve merkezi yerleştirme puanım ile İngiliz Dili Edebiyatı bölümü, Burdur'da da İngiliz Edebiyatı bölümü okuyordum. Hatay'da da İngiliz Edebiyatı bölümüne geçişimi yaptım. Ama eğer ki ben isteseydim YDS yani YDT yabancı dil puanımı kullanaraktan İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden puanımın altında olan herhangi başka bir yabancı dil puanı ile alım yapan bir bölüme geçiş sağlayabiliyordum. Yani burada sizlerin dikkat etmeniz gereken iki husus bulunmakta. Geçiş yapacağınız bölüm sizlerin yerleşmiş olduğunuz puan türüyle alım yapması gerekiyor ve bir de sizlerin dikkat etmeniz gereken diğer husus da almış olduğunuz puanın altındaki üniversitelere geçiş yapabilirsiniz burada. Not ortalamanızın bir önemi yok. Eğer ki 343 puan aldım ve Hatay'ın puanı 345 olsaydı ben Hatay'a geçiş yapamazdım. Ben 343 puan altındaki olan üniversitelere, yani benim girmiş olduğum ve almış olduğum puandaki puan türüne dayanaraktan geçiş yapabiliyorum istediğim bölüme. Bu şekilde de bunu yapabilirsiniz. Peki ne zaman yatay geçiş yapabilirsiniz? Üstünden tekrardan geçelim. Lisans bölümünde okuyor iseniz ilk iki yarı yıldan sonra ve son iki yarı yıldan önce geçiş yapma hakkınız var. Yani 4 yıllık bir bölüm okuyorsanız ikinci sınıf başında geçiş yapabilirsiniz. Ancak merkezi yerleştirme ile geçiş yapacak iseniz bunun pek bir önemi yok. Çünkü herhangi bir not ortalaması istenmediği için merkezi yerleştirme puanı ile geçiş yapmak isteyen adaylar diledikleri şekilde Ağustos ayında yapabiliyorlar geçişlerini arkadaşlar. 2 yıllık bölümler ise 2 yıllık bölümlerde birinci sınıfın sonunda yine geçiş yapabiliyorlar. Çünkü herhangi bir Not ortalamaları oluştuğu için geçişlerini gerçekleştirebiliyorlar ve 4. sınıfta yatay geçiş yapılmıyor. Bunu da belirtmem gerekiyor. Arkadaşlar, yatay geçiş için gerekli evrakları ekrana bıraktım. Bu evraklar tabi üniversiteden üniversiteye değişebilir. Sizler de ona göre yine ekleme veya çıkarma yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak videomu destekleyebilirsiniz.